Haritanın simetrik tarafında. Koridorların yerleri değişti. Wild Rift'e hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, League of Legends Wild Rift'ta Twisted Fate oynayacağız. İnşallah beğenirsiniz. Oynanış tarzı olacak gameplay. Şu an bir F P S düşüşü var. Yani kusura bakmayın diyorum. İlk başta bir kastı. E, kendimden bahsedeyim yine. Ben Soner. E, kanalın sahibinin abisiyim. Şu an e, yanımda Vayne var. Karşımda Garen ve Camille var. Yani troll bir takım. Troll takım. Güzel değil.
Ha, burada.
Yani bazen kapı sesleri falan gelebilir. Kusura bakmayın. Önceden diyorum. <clears throat> Şöyle küçük bir fight atıyoruz. Fight'tan çıkan biz karlı olduk. Görüyorsunuz yani full fight'ı biz kazandık Vayne'le. Vayne iyi oynarsa ee, yani yok edebiliriz. Takımımız feeder mı? Bakalım. Değil. Oyunun sesi az veya çok olabilir. Onun önceden kusuruna bakmayın diyorum. Elektrik ve Runi'yle oynuyorum arkadaşlar. Garen sıçratmayı tercih etti. Camille geldi.
Geri çek, geri çekil. Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Lee Sin ikimizi de kesti. Ya bu sıkıntı mı? Evet, sıkıntı. Neden sıkıntı ondan bahsedeyim. Lee Sin arkadaşlar ee, çok güçlü bir karakter.
Kule saldırı altında.
Güçlü olduğu için bizi öldürebilir. bir v beş atabilecek kapasiteye sahip bir şampiyon ve karşı takım bizi yok etmeye başladı bile. Yani takım zaten troll olduğu belliydi arkadaşlar. Gösterebilirim şöyle. Yani takımın zaten troll olduğu kesinlikle belliydi.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Son nefesini verdi.
Sıkıntı yok.
Orta kule saldırı altında.
Comeback atabiliriz hala. Sıkıntı yok yani hala. Görüyorsunuz yani takım sıkıntılı.
Rakip katledildi.
E, Vayne bana kill salırsa çok iyi olacak.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Yani Twisted Fate çok güçlü bir karakter. Garen Karabalta çıkıyor. Vayne geldi. Çok iyi oldu.
Takımından biri katledildi.
Mikrofonun sesi az veya çok olabilir. Onun kusuruna bakmayın diyorum.
Seriye bağladı. Ejder ortaya çıktı.
Camille buradaymış ve muhtemelen öldüm. Yani bu karakter hala e, güçlü bir karakter ama comeback atabilirim. Kill salmaya bağlı tamamen. sıfıra üçten Twisted Fate nasıl comeback atılır mesela videosu. Çok iyi olur. Evelynn ormancı olsaydı bence takımımız kazanırdı. Onun e, salaklığı yüzünden belki oyunu kaybediyor olabiliriz. Botu basacağım şu an. Yani çok kötü oldu. Rem boşa gitti. Sıçram boşa gitti. Bu beni ciddi anlamda sinirlendirdi. Ve kule altı keseceğim. Yani yapacak bir şey yok. Kule altı kesmek zorundayım. Arkadaş beni çok sıkıntıya soktu. Hala comeback atabilir miyim? Yani atabilirim. Kill aldım. Garen'e kill verdim. Bu sıkıntı mı? Evet. <clears throat> Ee, sıkıntı Garen <clears throat> galiba önerilenlere gidecek. Yani muhtemelen Youmuu, Karabalta, Ölümün Dansı gibi. Garen ani hasar yiyecek benden. Yani Garen hiç yapacak bir şey yok bana karşı. Lee Sin. Bu oyunda tek bizi zorlayacak Lee Sin ve Akali. Aksi takdirde kimse bizi zorlayamaz. Verdiğimiz hasarın haddi hesabı yok.
Muhtemelen Camille e, bizi üstüne çekmeye çalışıyor adamı. Hani dediğim üzere. Şu an hata yaptı zaten saldırarak. Kill e, Akali'ye şeye düştü. Vayne'e. Vayne şu an yani oyunu bildiğiniz satıyor arkadaşlar. Satıyor. Bana kill salmayarak. <clears throat> Vayne e, bir ve dört atamaz. bir ve beş atamaz bu karakterle. Satmaya devam etsin. Zaten sıkıntı olacak. <coughs> Kusura bakmayın. E, video ne kadar kısa olursa zaten dediğim üzere size ulaşma hızı o kadar yüksek olur. altı dakika oldu, muhtemelen bu video uzun sürecek gibi duruyor.
Alt kule saldırı altında.
Camille ve Garen gözüktü ekranda. Totemledim. Garen'i tek başıma alır mıyım? Yani alırım belki.
Durdurulamıyor.
Aslında Garen bana göre R'sine güveniyor.
Takımından biri katledildi.
R'sine cidden çok fazla güveniyor. Fight atıyorlar. Fight'a gidelim. Botu bastım. Vayne cidden e, satmayı çok seviyor bana göre. Bana geldi kill. Bu çok iyi. Kuleyi alırsak muhtemelen çok iyi olacak. Kuleden hasar yemek istemiyorum. O farmı da almak istiyorum.
Ejder'e saldır.
Camille yani bana koşacağı belliydi zaten.
Rakip katledildi.
Vayne'e düştü gene kill. Vayne satmaya devam ediyor <laughs> yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Adam kill istiyor ama ben bana da kill lazım. Bu satıcılıktır yani. Siz, siz böyle olmayın yani, sakın ha sakın. Bu adamlardan olmayın. Yani ben de çok zorladım gördüğünüz üzere. Yani B atmam lazımdı. Takım fight yapıyorlar. Takım fight'ı kaybettik.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şöyle de göstereyim yani sizin sizin için yani video yüklüyorum gene.
Muhtemelen e, akşam, yani bu video pazartesi akşamı gecesi sizin elinizde olabilir. Yani bir günde iki video. Çok iyi olmaz mı? Çok zorluyor Vayne.
Ejder'e saldır.
R'mi basıp Garen'i kesebilirim ama Vayne kesti.
Rakip katledildi.
<clears throat> Karşı tarafa baktığım üzere yani muhtemelen ben zırh gitmek zorunda kalacağım. Büyü direnci gidebilirim.
Orta kule saldırı altında.
Oradan Lee Sin'i gördüm. Bakın gördüğünüz üzere nasıl hasar verdim. Hasar ciddi anlamda inanılmaz derecede. Yani iki tane skillimle adamı pert ettim. Üstüme atlarsa biter. Tutuşturu bırakamadım. Öldük. Sağlık olsun.
Rakibi katletti.
Aa, öldürmüşüm. Anlamadım hiçbir şekilde. No, çok iyi. Rabadon gidecektim ama gitmeyeceğim. Lanetli maske gireceğim ilk başta. Neden lanetli maske arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Lanetli maske çatışma içinde e, nasıl diyeyim bayağı bir hasar veriyor. Hani çatışmada kaldığın her saniye başına hasar veriyorsunuz. Çok iyi bir şey. Belki asa, yani Riya'nın kristali alabilirim. O da güçlü. Hani oyun bizde ve bu video size muhtemelen bir akşam gece on ikiye doğru falan bu elinizde olur. Abi e, soracağınız soruları aklımca gene düşündüm. Yani League of Legends Wild Rift videosu mu gelecek diyoruz. Yani der gibisiniz. Hayır, gelmeyecek. Eee bir iki tane çekeceğim. Sevilirse gene çekerim. Business Thor e, gelecek. Biliyorsunuz zamanında çekmiştik. Yoğun bir ilgi görmüştük kardeşimle. Çekmiştik. Yoğun bir ilgi gördü. Tekrar çekeceğiz. C S G O tekrar gelecek. Muhtemelen. Ama F P S sorunu olduğu için yani kasarak oynayacağız muhtemelen. Dediğim üzere. Akali ciddi anlamda zorluyor. Eğer Akali tekrar üstümüze atlarsa muhtemelen ölecek. Aynen. Dediğim üzere bakın arkadaşlar. E, <clears throat> bizi üstümüze dalmakla hata yapıyorlar.
Takımından biri katledildi.
Yani hata yapıyorsunuz. Dalmayın abi.
Sıçra atacağım. Potu basacağım. Yetişecekler gibi. Karakterlerin hızları bayağı güçlü. Yani çok <laughs> ayıp bir şey yaptınız ya. Ama iyi yaptım. Yani öldüm ama takımım en azından onlardan birisini kesti ve bana altın düştü. Çok iyi. Mid'deki kuleyi alırlarsa bana bir altın daha düşecek ve bu benim için bayağı iyi olacak. Dediğim üzere aldılar. Rina'nın kristerini alacağım. Bakalım aynı adı neymiş. Rina'nın kristal asasıymış. Aa bakın üçte üç yaptı. Karşı takım yani gördüğünüz üzere full hasar odaklı. Yani Akali içinde sırf şey çekemem. Zırh olarak çivili zırhı tercih edebilirim. Oyun bitiyor abi. İyi bir oyundu. Ama maalesef bitmedi. Takımımız kill alıyor. beş yedi üç. Yani salmayı istemiyorlar. Haklılar. Kim olsa kimse salmazdı. Bana e, amcalarım falan diyordu yani işte arkadaşlarım. Ana ekranını göster diye. Ben de göstereyim hemen. Şöyle çıkayım. Ana ekranım böyle arkadaşlar. Hareketle bir kaplan resmi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. İyi sonraki videoda görüşmek üzere.